Evet, suyun içindekini de çıkardı arkadaşlarımız. Yani her tarafa atmışlar, pislemişler, gitmişler kim yaptıysa bunları. Evet. Erdal abi orada da var. Bunun devamı.
Devamı da şurada da var da ayağım biraz dinleneyim.
Allah Allah. Ya ne diyorsun abi bu duyarsızlık üzerine? Kim bıraktı bunları ya?
Vatan haini bunlar ya.
Vatan haini değil mi abi resmen?
Düşmana, düşmana gerek yok yani.
Evet, doğa dostu bu olsa gerek. İstanbul Kanyon ekibinden Erdal e, abimiz buradakileri topladık. Suyun içindekileri de gördü. Buz gibi suya girdi. Islanarak ve buz gibi ayaklar donarak ve karşıdaki suyun içindeki şey kabloları da çekti. Yani bunu buraya hangi hain attıysa Allah belasını versin diyoruz. Bu kabloları götürüp yok edeceğiz. Kendilerine, İstanbul Kanyon ekibine çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza. Evet, görüyorsunuz dünyanın kablosu. Bunları toparlayıp arabanın üzerine bağlayıp götürüp yok edeceğiz. Evet, eli öpülesi doğa dostu, çevre dostu arkadaşlarımız kutluyoruz. Evet, buz gibi suyun içinden karşıdaki plastikleri almak için karşıya geçti ve görüyorsunuz zar zor geldi. Çok çok teşekkür ediyoruz doğa adına, çevre adına bu arkadaşlarımıza. Gönlü el vermedi suyun içindeki plastiğin de kalmasına borunun. Onlar da aldı. Evet, komple görüyorsunuz. Burada bayağı bir atık plastik var. Bunları sarıp arabaların üzerine koyup şehre götürerek yok edecekler. Çok çok teşekkür ediyoruz İstanbul Kanyon ekibi üyesi arkadaşlarımıza. Evet, bu plastikler, bu pislikler bu çevreden temizlenecek, yok edilecek. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Doğa bekçiyle değil, evet, sevgiyle korunur. Ne diyoruz? Doğa bekçiyle değil, sevgiyle korunur.